Basına ve kamuoyuna. Burdur yerelinde on beş yıldan fazla hayvan hakları mücadelesi yapan Burhaydos üyeleri ve Burdur'daki tüm yaşam hakkı savunucuları birlikte aylardır mahalle mahalle gönüllü çalışmalar yürütüyoruz. Bu çalışmalar doğrultusunda Burdur Yaşam Hakkı Savunucuları olarak mahallelerde ve barınakta yaptığımız takiplerde Burdur Belediyesi'nin sokaktan köpek toplamalarının artmasına rağmen barınaktaki sayının her geçen gün azaldığını uzunca bir süredir takip ediyoruz. Belediyeler üzerinde bakanlık denetlemelerinin artacağı, hatta haftaya bir denetlemenin daha yapılacağı haberini aldıktan sonra katliam yasasına uymayan belediyelerin cezai yaptırıma uğrayacağının resmi ağızlardan bildirilmesinden sonra Burdur Belediye Başkanı merkezdeki tüm sokak köpeklerini toplatma talimatı verdiğini ve buna paralel olarak barınakta kepçe kullanılarak derin ve oldukça büyük bir çukur açıldığı ihbarını aldık. on yedi Mart iki bin yirmi beş Pazartesi günü, yani dün öğleden sonra bu ihbarı teyit etmek için barınağa gittiğimizde gerçekten de büyük bir çukurun açıldığını gördük ve teyit için video kaydı aldık. Barınak görevlileri ve belediyenin başka birimlerinden çalışanlar hukuksuz bir planı suçüstü yakaladığımızı kanıtlarcasına hem benim hem de altmış sekiz yaşında hala hayvanlar için mücadele eden Burhaydos Başkanı Aysel Turan'ın telefonunu barınak çalışanları tarafından darp edilerek, e, pardon, telefonunu üzerime çullanarak zorla gasp ettiler. Telefonlarımızı geri almak için uğraş verirken barınak çalışanları tarafından darp edilerek yere düşürüldüm. Ve yerdeyken dört barınak çalışanının tekmeli yumruklu saldırısına uğradım. Saldırıyı o sırada orada Burdur, Burdur Belediyesi Temizlik İşleri Müdürü, Zabıta Müdürü, belediyenin çevre mühendisi ve başka belediye memurları görmesine rağmen gözlerinin önünde gerçekleşen linç girişimine müdahalede bulunmadılar. Bu kişiler eşimi aramak için, ona durumu haber vermek için telefonlarını istediğimde telefonlarını vermediler. Ve üstüne fiili olarak orada alıkonulmamızı izlemeye devam ettiler. Burdur barınağına gerekçesiz alınmadığımızdan valilik kanalıyla bu durumu izah etmek ve çözümü Çözüme ulaştırmak için hem Burhaydos Başkanı Aysel Turan'ın dilekçesiyle hem de Türkiye İşçi Partisi İl Başkanlığı olarak bizzat valilik özel kalemini arayarak randevu talebimizi ilettik. Bu talebe bir dönüş olmadığı gibi valilik bu taleplerimizin belediyeye iletip barınak çitleri çok alçak ve tehlikeli olduğunu söyleyip barınağa almayabilirsiniz diye tavsiyede bulunduğunu söyleyen belediye çalışanlarının aslında bu saldırıyı cesaretini nereden aldığını da çok iyi anlıyoruz. Bu saldırı Burdur'daki tüm yaşam hakkı savunucularına, hayvan hakkı mücadelesi veren sivil toplum örgütlerine korku salmak için bilinçli olarak Burdur Belediye Başkanı Ali Orkun Ercengiz emriyle yapılmış bir saldırıdır. altmış sekiz yaşındaki bir dernek başkanına, bir siyasi partinin il başkanına şiddet uygulayan bir belediyenin çaresiz hayvanlara neler yapabileceğini tahmin bile edemiyoruz. Arkadaşlar, e, buraya geldiğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Bilmeyenler vardır, ben eklemek istiyorum. Biz üç aydır Burdur Belediyesi'nin kapısını yol ettik. Yaşam hakkı savunucuları ve ben T İ P İl Başkanı olmama rağmen aynı zamanda Pozitif Köpek Eğitmenleri Derneği'nde etik kurulu üyesiyim. Buradaki vasfımla da belediyedeki bütün hayvanların sahiplendirilmesi için ortak bir çalışma yürütelim diye üç aydır belediyenin kapısını yol ettik. Buna rağmen hiçbir şekilde ne sahiplendirme ne başka bir kolaylık sağlayıcı herhangi bir işlem ya da bizimle işbirliği yapmaya yanaşmadı. Burdur Belediye Başkanı'nın bu tavrını kınıyoruz. Aynı zamanda bu kadar şiddete meyilli bir dönemde aynı şekilde Sosyal Demokrat bir partinin belediye başkanı olduğunu söyleyen Ali Orkun Ercengiz'i buradan Burdurlular huzurunda istifaya davet ediyorum. Başka da diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Herkese katıldığı için çok çok teşekkür ederiz.